İyi günler. Organize şubeden komiser Gurur Kutay.
Buyurun.
Acil bir dosya araştırıyorum da 20 yıl öncesinden ismi Şerif olan öğrenciler lazım bana. Tek tek kayıtlardan bakacağız seninle. Hadi müdür hadi, acil diyorum.
Adım adım yaklaşıyor karanlık.
Yalnız belgelerim.
Ne belgesi? Hı? Ne belgesi? Gökhan, birkaç isim vereceğim şimdi sana. Bak bakalım sabıkalı mı bunlar. Şerif Yandar, Şerif Akgün, Şerif Şeker. Bekliyorum, kapatma. Bak hoca, tane tane anlattım sana. Bu Bilal zamanında benim de arkadaşım oldu. Ben anlatıyorum, dinletemiyorum. Adamlar topluyor, silah topluyor, bir şeyler yapıyor. Başını belaya sokacak ona göre.
Bir şey olmaz ona.
Olmaz mı? Olursa kim koruyacak peki? He? Bana da anlatmıyor ne çevirdiğini. Hala polissin diyor bana. Kim koruyacak? Şerif mi?
Şerif,
Bunların üçüncü arkadaşı işte. Tamam rahat ol ya, Bilal anlattı bana. Temiz çocuk değil mi bu Şerif? Sabıkası yok. Gayrimeşrudan falan da uzak.
öyledir benim oğlum.
Değil mi? Temiz işlerde hep. Ne iş yapıyordu ya bu Şerif? Bilal anlattı da unuttum. Sen de güvenmiyorsun bana. İyi sen bilirsin. Yalnız içeri içeri girerse nezarethanelerden ben toplayacağım Bilal'i. Ona göre. Nasıl olacak o?
Kolay gelsin sana.
Tamam gelmiyorum üstüne. Ben arkadaşlığımı yaptım, uyardım. Ama gene bir sıkıntı falan olursa gelirim yardıma.
Gökhan, araştırdın mı kimmiş dediğim şerifler?
Buldum komiserim. Biri Sakarya'da çiftçi, öbürü Şerif Yander. Ümraniye'de berbermiş. Sonuncusu da Şerif Seker. O da Kayseri'de bakkal.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Komiserim yalnız burada bir sorun var. Bu soruşturma için gelenler...
Tamam lan Allah'ın belası, geliyorum.
Geçti tamam. Tamam geçti.
Sarı!
Bitti Sarı. Bitti, geçti. Şimdi gidiyorum. Bulacağım Gazanfer'i. Birazdan maçı var. Birazdan bitecek. Bir şey yapamadım Sarı. Sait'in gözü üzerimdeydi. Bir şey yapamadım.
Tabii abi. Nasıl yapacaksın? Her şeyi çözdüler zaten. Bir sen kaldın. Seni de çözerlerse ne yapacağız?
Ondan işte. İçeride kalayım diye. Gazanfer'i bulmadan ben de deşifre olursam...
Bulsan ne fark eder?
Çok fark eder. O bizi bulmadan biz onu bulursak eğer çok fark eder. Cebrail'leri de yok artık. Bitecek.
Bitmeyecek.
Bitecek.
İrfan doğru söylüyor aga. Biz ne yaparsak yapalım, bizden aldıklarını asla geri alamayacağız.
Bekle kardeşim. O Gazanfer'i getireceğim sana. Geçmeyecek belki. Ama biraz olsun dindirebiliriz. Bekle.
Evet geldim. Buyurun. Sorun ne soruyorsunuz?
Cebrail Kor. Tanıyor musun?
Benim katillerle işim olmaz. Tanımıyorum.
Cebrail'in buraya girdiği gece.
Şubedeymişsiniz. Ama cinayet saatinde çıkmışsınız. İçeridekiler silinmiş ama giriş çıkış kameraları çıkışınızı kaydetmiş.
Hı. O kadar mı yani? Hı? Bu yüzden bayağı zanlıyım ben ha? Adam ilk geldiğinde buradayım diye mi?
O yüzden değil. Geçmişiniz yüzünden.
Gurur Bey, eskiden ufak bir şiddet probleminiz varmış.
Yakaladığınız suçlulardan biri mesela. Fatih Tekçener. Öldüresiye dövmüşsünüz yakalayınca.
Tecavüzcüydü adam. Cezasız mı kalsaydı?
Biz polisiz Gurur Bey, sadece yakalarız. Suçlu ne yapmış olursa olsun. Bizim kendimize mukayyet olmamız lazım.
Siz kendinize mukayyet olabiliyor musunuz?
Uyku ilacı çaldım. Yemeğini attım salağın. Biraz yavaş çalışırsan ruhu duymaz. Önce işimiz bununla ama.
Ne yapıyorsun?
Birbirine düşürüyorum bunları. Kafayı tırlattı ya bu ufaklık. Sen yapacaksın, o bu yaptı sanacak. Başla. Devam, devam.
Hadi.
Hayır! Oh! Yapmayacağım. Yapmadan durabilirim, anladın mı? Yapmayacağım. Katil değilim ben. Yapmadan durabilirim.
Oho.
Pardon?
Diyorum ki...
Gurur Bey ne oluyor?
Neyi araştırıyorsanız araştırın. Bir şey bulursanız adamsınız.
Ver pasını. Daha hızlı çocuklar, daha hızlı.
Takımları tanıyor musun?
Evet tanıyorum.
Hangisi Gazanfer?
Tanımıyorum. Daha hızlı, daha canlı.
Bakar mısın? Hangisi Gazanfer bunlardan?
Tanımıyorum. Hadi oğlum. Yürü be.
Yürü. Ver pası, ver pası.
Birader.
Sen de o top, sen de o top, sen de.
Gazanfer hangisi?
Ya git işine ya. Nereden tanıyayım ben Gazanfer'i? Vur. Hadi be.
Çok güzel. Bravo. Vur. Haydi devam et. Hadi.
Hadi abi.
Selam.
Ha, merhaba, Bilal'e mi baktın?
Yok, sana geldim. Ya bu Bilal ne adam ya. Kafam takılıyor herife sürekli. Bu arkadaşına da bozukmuş. Şerife. Biliyorum ya, bakma öyle. Akşam anlattı ya Bilal, kafası güzeldi. Bir şey daha anlattı. Bu Şerif eski sevgilinmiş senin.
Bu ne ya? Hayat hikayesini anlatsaydı.
Ne var yani, ben de onu anlatırım. Arkadaş değil miyiz? Nasıl oluyor? Önce onunla, şimdi Bilal'le.
Bana bak. Gurur. Hani Bilal seni seviyor, güveniyor diye bir şey demiyoruz da. Bir haddini aşma istersen ha.
Hayır, çocuk kafasını takıyor sonra, ondan diyorum. Nerede bulurum ben bu Şerif'i?
Aa, delireceğim şimdi ya. Şerif merif deme bana. Git kendin bul. Güzel güzel konuşur sana, her dediğine de inanırsın zaten.
Niye geldin? Beddua mı edeceğim bana?
Niye diyeyim ki? Uymadın takoza, bir şey yapmadın bana.
Kesiyordum seni be. Yarın yapmayacağım ne belli? Lanetliyim ben.
Değilsin. Hastasın bir tek. Geçer ki.
Geçmiyor. Geçmeyecekti. Al. Kötüyüm ben. Hep kötülük yapıyorum herkese. Kimse kalmayacak yanımda.
Biri gelir yanına, elinden tutar böyle. Vallahi bak, istemezsen olmazsın kötü.
İstemiyorum ama oluyorum işte. Bilmiyorsun sen. Git, ne olur git. Bir şey yaparım sana.
Korkma, yapmazsın bir şey. Ben gördüm bak, iyisin sen. Korkma.
Evliya mı lan bu adam?
Gurur iyi misin ya? Kıpkırmızı oldun nefes nefese. İyi misin?
Gazanfer!
Yok burada kardeşim Gazanfer. Çık dışarıya. Oyunu soğutma.
Hanginiz Gazanfer? Hanginiz Gazanfer?
Yok kardeşim. Kardeş ne yapıyorsun sen?
Hangisi Gazanfer?
İsimle bilmem ben. Şube şube yazdırırlar hep.
Şube mi? Ne şubesi?
E polis ya bunlar.
Polis mi?
Polis günü bugün. Polisler oynar hep akşama kadar. Çık dışarı. Arkadaşlar devam edin siz oyununuza. Hadi devam edin.
Bırak.
İyi şeyler düşün biraz. Mesela ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Polis. Babam gibi.
Heh, ne güzel bak. Böyle suçluları falan yakalarsın. Vursalar da olur. Acımıyor zaten.
Olabilir miyim ama?
Olursun tabii. Böyle iyi hayaller kur. Biz çok kurarız.
Kimle?
Ahu'yla. Oo, ben zengin olmuşum. Evler, arabalar. Gel keyfim gel.
Olacak mı onlar?
Tabii iddia girelim mi?
Nasıl?
Bir ev var böyle eski. Konak. Biz hep gece oraya gideriz, hayaller kurarız. Sen de sözleşelim. 20 yıl sonra mesela buluşalım orada. Kuyudibi'ndeki konakta. Bakalım olmuş musun polis? Bence olacağım. Var mısın iddiasına?
Konak.
Olmuş lan.
Gurur bak böyle tuhaf tuhaf şeyler yapacaksan bir... Aa, manyak mı?
Buralarda bir eski konak varmış boş.
Ama...
Ne aması lan? Ne aması? Nerede o konak? Nerede lan söyle, polisim ben. Polisim lan söyle. Söyle bana çabuk. Söyle!
Polis olmuş.
Gurur Bey yarım kaldı. Sormamız gereken şeyler.
Şerif!
Şerif.
Eyvah.
İbo. Bilal nerede?
Yukarıda. Gitme, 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 gitme. Azıcık şey olsun mu? Yalnız kalsın mı?
Niye?
İşte ya anlatırım ben sana sonra, azıcık uyusun dinlensin.
Ya bir şey diyeceğim bugün. Şu Gurur var ya, bugün benim dükkana geldi. Böyle acayip acayip bir halleri vardı. Şerif falan dedi.
Şerif.
Ha, Şerif.
Nereden duymuş Şerif?
Özür dilerim Şerif. Affet beni.
Abi şey ama...
Bak tuttum sözüm, polis oldum.
Ya abi.
Şerif. Söylesene ben mi kazandım? Heh, İddiayı ben mi kazandım Şerif?
Abi ne diyorsun anlamıyorum ki.
Affedeceksin değil mi beni Şerif? He? Affedeceğim mi?
Allah'ım ne olur Allah'ım yapmayacağım, yapmayacağım. Yapmayacağım Allah'ım ne olur yardım et. Yapmayacağım, yapmayacağım Allah'ım ne olur. Ne olur yardım et, ne olur yardım et. Yapmayacağım, yapmayacağım, yapmayacağım Allah'ım ne olur yardım et Allah'ım yapmayacağım. Yapmayacağım Allah'ım yapmayacağım, yapmayacağım, yapmayacağım. Allah'ım ne olur yardım et Allah'ım.
Gazo. Boşuna inkar etme artık. Kasapsın sen.
Yemin ederim lan Allah belamı versin, ben istemedim Şerif, özür dilerim.
Ya abi korkuyorum ama. Yukarı gideceğim ben. Sen de git olur mu? Koruyorum burayı ben, söz verdim.
Şerif! Şerif nereye bekle? Şerif! Şerif!
Affedecek mi beni? Hı? Şerif.
İstemiyorum.
Farkmaz. Görüyorum oğlum ben. Aha. Gözlerinden belli. İçinde var senin. Kan istiyorsun. İnkar etme artık.
Çok uğraştım lan. Deli gibi savaştım. Çok inkar ettim.
Abi ne olur.
Ama boşuna.
Takozuz makozuz ama biz de biliyoruz bir şeyler. İnsan herkesi yener Gazo. Kendini yenemez bir tek. Kabul et, acın bitsin. Busun sen. Kasapsın.
Dedim sana.
Neyse oymuşsun Şerif. Hatırladım artık. Bak. Ben de buyum işte.
Bilal abi!
Direnme, direnme. Direnme, bir işe yaramıyor. Ben de direndim. Hiçbir şey olmuyor. Affet beni.
Affet beni.
Gazanfer! Ferhat? Ferhat ne oldu? Bırak. Bırak abicim. Gazanfer. Gazanfer mi? Kim yaptı? Kim yaptı bunu sana Ferhat? Kim yaptı?
Komiserim, müdür çok sinirli. Bu soruşturma için
Tamam Gökhan bir çekil ya. Öf.
Size bir zarf.